Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bubbu yine sıkışmış çişi var. Bitti mi çişin? Fare yine gelmiş banyomuzda geziyorsun ya. Yok mu senin evin ya? Acaba onun evi bizim evimiz mi? Bizim evimizde mi yaşıyor acaba? Hep bizim evimizde gezdiğine göre. Olabilir. Bubbu hadi yatmaya. Sonra da kıyafet değiştireceğiz. İyi uykular, tatlı rüyalar. Umarım güzel rüya görürsün Bubbu. Kötü bir rüya galiba. Yo, bu rüya güzel bence. Yani dev fareden daha güzel en azından. Labirent gibi odalar. Fü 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 fü. Bayağı ilerledik arkadaşlar. Yarıladık neredeyse. Az daha su yetişiyordu bize Bubbu. Sinirlenme tamam. Değmeyecek. Umarım değmez yani. Elimden geleni yapacağım değmemesi için. Çok az kaldı Bubbu. Tamamlandı. Hadi sevindim Bubbu senin adına. Hadi kalk bakalım, kıyafet değiştireceğiz şimdi. <laughs> Böyle bir kıyafeti var. Tam beğenmedin mi bunu? Bu var. Bunu giy. Olur, bunu beğendi galiba. Tamam, bu olsun. Kalk. Niye tekrar yatağa girdin ki? Hadi gidiyoruz. Telefonu çaldı, duydunuz mu? Oje sürelim diyor. Ama önce şu saçımızı başımızı toplamayalım. Baksana darmadağın. Hatta rengini de pembe yapmak istedim ben senin. Gel önce rengini saçını falan değiştirelim.
Tamam, pembe olsun. Kuyruğu yeşil. Saçını da şu şeyden, uzun saçtan yapacağım arkadaşlar. Bu değil, diğer saç. Bu olsun. Ne oldu, beğenmedin mi? Ben çok beğendim. Böyle kalsın birazcık bu bu. Gerçekten yakışıyor. Bu da güzel. Şu tokayı kaldırmamız lazım sadece. Bunu. Tamam. Gayet güzel oldun bence. Hatta saç rengini de değiştirelim mi? Mor. Mor çok koyu oldu. Açık mavi. Hayır, açık mavi de yakışmadı. Şu mavi yakışır mı? Ne bileyim, bir değişik oldu sanki. Bir de şunu deneyelim. Gri oldu. Biraz gri saç kalsın bakalım. Azıcık uçlarından keselim. Tamam tamam, yeter bu kadar. Tamam, şimdi gezmeye gidebiliriz. Şimdi oje mi sürmek istiyorsun? Masaj mı yaptırmak istiyorsun yüzüne? Yoksa dişlerini mi temizletmek istiyorsun? Ona sen karar vereceksin. Karar verdin mi? Galiba veremedi. Ben vereceğim onun yerine kararı. Resim yapmak istiyor. Hayır, önce buraya geçeceğiz, sonra resim yaparız. Yüzümüze maske yapalım arkadaşlar. Yeşilinden hem de. Yanaklarına da kahverengisinden. Çikolatalıymış bu maske. Kocaman yanakları var bu bunun. Bu da güzel. Bu da çok yakışıyor. Tamam. Geri siliyorum arkadaşlar yüzündeki maskeyi. Alnındakini de. Gözlerindekileri de çıkartıyoruz. Işıl ışıl bir cildin oldu bu bu. Bak nasıl parıldıyor arkadaşlar. İyice bakın. Şöyle alnını da sürelim bir güzel. Tamamlandı. Çok güzel bir yüzün oldu bu bu. Yumuşacık değil mi? Evet diyor bakın. Gel şu dişlerini de temizleyelim. Herhalde bunları böyle bırakmayı düşünmüyordun. Şurası kalmış.
Yeşil yeşil ne yedin? Çok çok kötü duruyor. Çöp gibi duruyor. Bu bunun dişleri kocaman arkadaşlar. Bıyıkları da upuzun. Tamam. Sadece bir tanecik şu bubuya çok yakışacak. Çünkü tüyleriyle çok benziyor. Dişlerin de pırıl pırıl oldu değil mi? Evet. Hadi gidelim şimdi oyunlar oynamaya. Saçları ne kadar güzel. İnek uyu. Aa, buraya bir şey ekmemişiz biz. Şundan ekelim mi? Buradaki şeftaliler olmuş. Tekrar şeftali ekeceğim arkadaşlar. Bu bunun elbisesine bakın. Partiye mi gidiyorsun? Bu ne güzellik. Fare biraz korkunçlu gibi. Hadi şu oyunu oynayalım. Oynamamıştık bayağıdır. Aa, bu sefer yeşil bir kediyim. Oo, süper. Eyvah. Geçen sefer yenilmiştik, hatırlıyor musunuz? Eyvah, bu sefer de mi yenileceğiz yoksa? Oo, süper oldu. Eyvah. Orada durmasaydım geçecekti, gördünüz mü? Durarak akıllılık yaptım. Mavi kedinin rengi ne kadar güzel. Parıldıyor resmen. Ay, eşitlendik, iki iki olduk. Eyvah, giriyordu, fark ettiniz mi? Kazanmak üzereydi resmen. Son anda kurtardım. Ay. Ay. Olamaz, öne geçti mavi kedi, beni yeniyor. Onu şaşırtmalıyım.
Şaşırtmalıyım onu. Eyvah, eyvah. Vuramadım. Heh. üç üç olduk ama yine bu da iyi değil. Benim önde olmam lazımdı. Heh. dört üç. Bir sayı öne geçtim. Bir sayı daha öne geçmem lazım. <laughs> Top sıkıştı oraya. <laughs> O nasıl oldu öyle ya? Komikti. Hayır. Kaleye gidiyordu az daha. Eyvah, eşitlendik işte. Hii, öne geçti arkadaşlar. Sanırım o kazanacak yine. Çok hızlı olmalıyım. Onun bana yetişememesi lazım. Hadi ama ya. Heh. beş beş ama eşit olduk. Eyvah. Bu son sayı. Eğer o alırsa o kazanıyor. Eşitlendi. Bunu kim alırsa o kazanıyor. O kazandı arkadaşlar. Ben yanlışlıkla kendi kaleme attım. Birazcık üzüldüm ama çok da üzülmedim. Ne oynasak karar veremedim arkadaşlar. Kedi eşleştirme oyunu oynayalım mı? Bir tane kedi eşleştirme oynayacağım. Bir tane de denizaltı oynayacağım. Karar verdim. İlk bölümler zaten çok kolay geliyor. Sıkılınca kapatırız. Bir dakika, bu böyle olmaz. Bu ancak böyle olur. Şuradaki mor bubu bize benziyor değil mi? Böyle olmaz. Yok, böyle olur. Aa, böyle de olmaz. Nasıl olacak? Böyle olacak ancak. Aynen de bu şekil olacak.
E şimdi böyle. Yo. Şu şekil olması lazım ancak. Böyle böyle. Böyle olmaz. Olur, neden olmasın? Arkadaşlar tam on birinci seviyeye geldim. Hızlı bir şekilde hem de. Böyle olmaz. Bak bu böyle olacak. Bu da böyle olacak. Ama ben sıkıldım. Daha fazla bunu oynamak istemiyorum. O yüzden kapatacağım şimdi. Zaten bunda yanlış yaptım. Bir dakika. Bu böyle olacak. Bu böyle olamaz. Bu böyle olacak. Bu da böyle olacak. Yeter bu kadar. Çık. Bir sürü de para kazandım buradan. Ne oldu Bubbu? Acıktın mı? Başı sanki ağrıyor arkadaşlar. Bakın başı biraz kırmızımsı mı olmuş? Bubbu. Acıktın mı yoksa? Ne oldu? O ne demek? O ne demek olduğunu ben bilemedim arkadaşlar. Ateşi çıkmış işte. Bak ben anladım azıcık ama. Hayır, yüzündeki benekleri görünmüyor aynı renk olduğu için. Çok zor görünüyor. Buz torbasıyla da aynı renk olmuşsun Bubbu. Ah, çok geçmiş olsun sana. Tamam. Kulağındakileri de temizledik mi? Bu sefer dört tane var. Fazla mikrop kapmışsın sen Bubbu. Tamam. Geçmiş olsun. Denizaltı oyununu oynayacağız. Hadi gel.
Ee, bir türlü bulamadık bu denizi arkadaşlar. Nerede bu deniz? Ne kadar uzaktaymış bize ya. Git git bitmedi. Dal bakalım Bubbu. Dikkat et, yakalanma. Geçen seferki gibi hazineler bulabilir miyiz? Kaç Bubbu. Kaç kaç. Yukarı çıkmalısın. Oksijen bitmek üzere ama doldurduk. Görmedi bizi, geri arkasına döndü. Diğeri de çok yukarıda, o da görmez zaten. Oksijen bitmeden, nefesimiz bitmeden geri yukarı çıkmamız lazım. Oo, az daha şuna yakalanıyorduk. Tamam, yetişmek üzereyiz. Geri iniyoruz arkadaşlar. Şunları toplaya toplaya inelim çünkü aşağıda hemen bitiyor nefesimiz. <gasps> Gördünüz mü? Az daha beni yiyecekti. Gelme. Çok uzun ve sivri dişleri var. Hadi. Görmediler bizi yine. Of, çok büyük değil mi arkadaşlar? Kaçacağım ben direkt yukarıya. Nefesleri toplaya toplaya oksijenleri. Hadi bakalım geri iniyoruz. Hiç hazine bulamadık bu sefer. Eyvah, kaç. Ya yakaladı işte bizi. Arkadaşlar bu sefer hiç hazine bulamadık. Ne olacak bu iş? Hazinesiz bir bölüm oldu bugün. Eyvah. Hep gevezeliğim yüzünden işte oldu bunlar. Arkadaşlar çok konuşmak iyi bir şey değil maalesef. Neyse bu sefer görmediniz. Hızlı hızlı toplayacağım şu incileri. Şu küçük balıklar hıp hızlı gidiyorlar. Çok güzel. Kalmadı inci, yukarı çıkalım. Nefesimizi tazeleyip geri inelim.
<laughs> Bu sefer ölürsek başka hakkımız yok biliyorsunuz değil mi? Dikkatli oynamalıyım. Of, geliyor. Dev gibi, dev gibi. Eyvah, çok büyüktü bu, kaçamadım arkadaşlar. Gerçekten büyüktü. Hadi yürü babu. Yürü. Arkadaşlar, bugün gerçekten bir sürü oynadık ve Bubu da yoruldu, ben de yoruldum. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen bir like atın. Kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olun. Bu, bu saçlarını daha yeni yaptırdık. Neden hemen kestirmek istiyorsun, değiştirmek istiyorsun? Yeme şeker. Arkadaşlar siz de şeker yemeyin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.